Ben Şerife Bacı. Ben Nene Hatun. Ben Halide Çavuş. Ordumuzu dağıttılar. Silahlarımızı toplayıp donanmayı etkisiz hale getirdiler. Haberleşme sistemimiz ve demiryollarımız yoktu artık. İstanbul yönetimi yenilgiyi alın yazısı diye kabullenmişti. İşgallere direnecek ne gücü ne de cesareti vardı. Halk cephede ölümle, cephe gerisinde ise yoksullukla savaşıyordu.
Ben Mehmet, ben Ahmet, ben Şahin, ben Hüseyin. Zulme dayandık, karanlık ayaz gecelere, yağmur misali yağan kurşunlara, İngiliz'e, İtalyan'a, Fransız'a, acıya, açlığa dayandık. Namluda tek kurşun, cephede tek vücut olup dayandık.
Bu zor koşullar altında bir tek karar vardı. Ya istiklal ya ölüm.